Çalışırken terlemiştir. Değiştirdin mi üstünü?
Değiştirdim.
Hah.
Yemeğini de yedi, ilacını da içti, merak etmeyin.
Odanın kapısını da kapat bari. Kuş uyandırmasın. Cik cik cik, hiç susluğu yok bunun da. Ateşte yemek mi var?
Umut'un sebze çorbası kaynıyor. Ben bir bakayım taşmasın.
Ha.
Huysuzluk etti mi?
Hiç uyanmadı.
Aa, ne zaman geldiniz? Hiç duymadım.
Yeni girdik.
Abim aradı.
Ah, ne dedi?
Sizleri sordu işte. Babamı sordu. İyiymiş o da. Sesimizi duymak istemiş.
Duruşma tarihiyle ilgili bir haber var mıymış?
Belli olmamış daha.
Oh, yılbaşına kadar çıkabilse keşke. Bir hindi doldursak onun şerefine. Ay o da olsa şu sofranın başında. Birlikte girsek yeni yıla. Ne güzel olur değil mi?
Keşke daha önce gelebilseydi.
Keşke.
Aslında hem çok istiyorum gelmesini hem de şu nikahı atlatalım da ondan sonra diyorum. İçeride haberi olmaz nasıl olsa. Şimdi çıkmış olsa nikaha gelse bir türlü, gelmese bir türlü. Hoş her halükarda üzülecek çocuğum ama göz görmeyince gönül katlanır diyorum.
Nasıldı çeyiz serme töreni?
Ay neler neler yapmışlar. Oo, beyaz işler, oyalar, danteller.
Sedef hoşlanmaz öyle şeylerden.
Nehir hevesini almış işte.
Giysilerimin hepsini almadım şimdi. Birkaç günlük bıraktım burada.
Birkaç günlük.
Anneciğim.
Misafirimsin artık. Evimin neşesiydin. Misafir oldun.
Yapma ama böyle, üzme beni.
E olacak bunlar normal. Sen hem ağlarsın hem gidersin. Ben hem ağlarım hem gönderirim. Ne mutlu bana. Telinle duanı uğurlayacağım seni. Gururla. Mürvetini göreceğim. Ay ne oluyor?
Emir geldi Emir.
Aa!
Davul zurnayla mı?
Aa! Aa! Ay Allah iyiliğinizi versin. Bu ne böyle?
Bizde adet böyledir. Kız evinden çeyiz böyle gider.
Ama mahalle ayağa kalkacak.
Kalksın bir zahmet, gelin alıyoruz. Adamlar geliyor taşımaya, hadi bismillah.
Hadi.
Ne oluyor?
Çeyiz gidiyor, çeyiz.
Allah, tantanaya bak. Çıkıp benim odamdan bakalım hadi.
Hadi.
Gel bak sen de. Bizim böyle adetlerimiz vardır. Gör.
Hadi. Çalın çalın.
Gel gel rahat bak. Daha önce böyle bir şey görmüş müydün?
Yok, çok enteresan. Gelin eşyalarım bunlar.
Hı hı.
Evet. Oturacakları eve götürüyorlar.
Sizin eşyalarınız da böyle mi gitti?
Aferin Leyla. İçinde ukde bir şey kalmayacak. Ben hiçbirinizi böyle davullu zurnalı uğurlayamadım. Kısmet.
Görmeme izin vermiyorlar yine. Dayanamıyorum artık ben bütün bu olanlara. Bittim. Sinir sistemim mahvoldu. Ya yine denerse? Ya başarırsa?
Merak etmeyin, buna izin vermezler. Önlemleri arttırmışlar. Bundan sonra daha sıkı kontrol edeceklerdir eminim.
İnşallah.
Sabah görüştüğümüzde gayet iyiydi. Annesiyle kız kardeşiyle konuştular uzun uzun.
Nihayet burunlarını kırdılar da geldiler mi?
Ev satılınca onlar da belli bir pay alacaklar. Oğuz vekalet verdi. Ev satılacak.
Ne diyorsunuz?
Herkes eşit olarak payını alacak dedi. Leyla Hanım dahil.
Hele evi satılsın da.